Merhaba sevgili L G S'ciler, Türkiye'nin L G S kitapları merkezi L G S kitap nokta com'dan tekrar hepinize mutlu günler diliyorum. Beklediğiniz MUBA Yayınları Hasat Üçlü Tam Deneme birinci dönem denemesi ürün elimize ulaştı. Bu ürünü bu videomuzda tanıtmış olacağız. Daha önce Hasat branş denemeleri çıkmıştı. Sizler aldınız, gördünüz, çözdünüz ve şimdi MUBA Üçlü birinci döneme yönelik genel denemesini de çıkarmış oldu. Ürünü birlikte inceleyelim. Ürün yeni tip sorular, kare kodlu video çözümlerine erişebiliyorsunuz. Birinci dönem altı branş dersin tamamını kapsayan birinci dönem genel denemesi. Şimdi hemen az ışığımızı düzenleyelim. Matematikle başlayalım. Matematik soruları bu şekilde. Birinci matematik e, testinde birinci soruyu okuyalım. Serkan ve Rıza'nın bir teknoloji mağazasından aldıkları tabletler için yaptıkları ödemeler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Burada bir tablo var. Serkan, Rıza, peşinat yüzdeleri, aylık taksit tutarları tabloda verilmiş. Serkan ve Rıza'nın yaptıkları peşin ödemelerden sonra taksitle ödeyecekleri toplam tutar eşittir. Her bir tabletin fiyatı bin T L'den fazla olduğuna göre Serkan ve Rıza aldıkları tabletler için toplamda en az kaç lira ödeyeceklerdir? Bu şekilde bir tablo, tabloyu iyi analiz edip yorumlayıp soruyu çözebileceğiniz bir soru tipi. Yine burada bir e, atkı ve şapka, e, ip rengi, ölçüsü, uzunluğu ve metre fiyatı ile alakalı bir soru. Yine tabloyu iyi analiz edip yorumlayıp soruyu çözebiliyorsunuz. Matematik soruları bu şekilde, yeni tip sorular. Yine burada bir tablo var. Ee, sütunlarda bir ailenin doğalgaz fatura tutarları verilmiş ve Mart ayı soruluyor. Ee, tabloyu yine iyi anlayıp soruyu çözebiliyoruz. Fen bilimleri testinden sorular. Şurada yine fen bilimlerinde görselde aynı zemin üzerine eşit mesafeden özdeş fenerlerle ışık tutuluyor. B bölgesindeki sıcaklığın A bölgesinden fazla olduğu görülüyor. Çünkü ışığın geliş açısı. Buna göre yapılan uygulamadan aşağıda verilen durumlardan hangisinin nedenine ulaşılabilir? Yine burada e, şekli gördük. Altta bu ışık açıları, e, güneş ışıklarının dünyaya geliş açılarına dikkate alarak yine bu soruyu çözmüş oluyorsunuz. Bu şekilde sorular, yeni beceri temelli yeni sorular.
Türkçe denemesinin içeriklerine bakalım. Burada bir aşağıdaki şekillerin altına çevresindeki sözcüklerin çağrıştırdığı en uygun kavram yazılmak istenmektedir. Bağışıklık, diyet, tanı, hüküm, karar, tanık, ölçme, davranış, öğrenme. Bu üçlünün, bu üç kelimenin çağrıştırdığı bir kelime. Bu üç kelimenin çağrıştırdığı ve altta da şıkkı işaretliyorsunuz. İnkılap tarihinde yine bir Doğu cephesi, Güney cephesi, Batı cephesi bir tablo verilmiş e, ve cephelerle ilgili e, bilgi var ve bu tabloya göre aşağıda bir soru var. Tablo iyi okulup aşağıda soruyu cevaplıyorsunuz. İngilizce soruları bu şekilde. Sayısal ikinci denemeye geçiyor. E, matematikte yine bir soruyu görelim genel olarak. Yukarıda verilen çuvallardaki pirinç ve bulgur birbirine hiç karışmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit hacimli ve mümkün olan en büyük paketlere konuyor. Pirinç paketlerinin tamamının satışında üç yüz yirmi T L, bulgur ve paketlerin bulgur paketlerinin tamamının satışından üç yüz T L kazanç sağlanmıştır. Buna göre bir paket pirinç ve bir paket bulgurun satışından kaç T L kazanç sağlanır? Bir çuval pirinç kilogramları verilmiş ve bu şekilde bir soru. Yine e, grafik, grafiği yorumluyorsunuz. Yani soruların mantık yürütmek gerektirecek beceri temelli sorular olduğunu görüyorsunuz. Zaten MUBA Hasat branş denemelerinde de bunu görmüştünüz. Soru örneklerini biraz daha detaylı inceleyelim demiştiniz. Sizlerden de talepler geliyordu. Biraz daha soru tiplerine bakmış olduk. Bundan sonraki tanıtacağımız ürünlerde bu kadar olmasa da en azından ürün içeriğinde e, bazı branşlardan örnek sorular daha detaylı görmüş olacağız. Sayısal üçüncü denemeye geçiyoruz. Matematik.
Yine burada bir matematikle ilgili bir soru. Yukarıda bir internet sitesine gelen günlük ziyaretçilerin siteye ulaş, ulaşma şekline ait daire grafiği verilmiş. Arama motorundan, reklamdan ve alan adından. Böyle bir e, pastada buna göre aşağıda bir soru var. Oranlara göre yine soruyu cevaplamış oluyorsunuz. Sevgili öğrenciler, e, MUBA Hasat birinci dönem ürünü bu şekilde. Ee, sonraki videomuzda yine yeni çıkacak olan varsa ürün tanıtmış olacağız. Aynı zamanda da yeni L G S'ciler için de e, ürünler tanıtmaya devam edeceğiz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.